İçindeki fırtınaları biliyorum. Yüreğinin derinliklerinde taşıdığın yükleri görüyorum. Seninle konuşmak için buradayım. Çünkü bu mesajın kalbine ulaşması gerekiyor. Zorluklar seni yıprattığında, yollar kapanmış gibi göründüğünde, unutma, sen yalnız değilsin. Her adımında seni izleyen, düşerken seni kaldıran bir el var. O el, seni her zaman seven, seni hiç terk etmeyen yüce olanın eli. Sen, gökyüzünün ışığını içinde taşıyan birisin. Ve şimdi, bu mesajın sana ulaşması tesadüf değil. Bazen hayat seni sınar, sabrını tüketir, umudunu zayıflatmaya çalışır. Ama sen, fırtınaya karşı duran bir dağ gibi güçlü olmak için yaratıldın. Her gözyaşın, toprağa düşen bir tohum gibidir. Zamanı geldiğinde en güzel çiçekleri açtıracaktır. Şimdi vazgeçersen, o çiçekleri asla göremeyeceksin. İçindeki ışığı hatırla ve yoluna devam et. Çünkü senin hikayen henüz bitmedi. En güzel bölümleri yeni başlıyor. Kalbin bazen yorgun düşebilir. Duaların duyulmadığını düşünebilirsin. Ama bil ki, her dua cevapsız kalmaz. Her gözyaşı görülür. Her fısıltın duyulur. Gecenin en karanlık anı, sabahın en yakın olduğu andır. Umutsuzluk içinde kaybolma. Çünkü sana uzanan bir ışık var ve o ışık seni hiçbir zaman terk etmeyecek. Sınavlarının ardında saklı olan büyük bir hikmet var. Bugün anlayamasan da, yarın fark edeceksin. Bazen yolun çetin olması, seni güçlendirmek içindir. Altın ateşte arınır. En sağlam ağaçlar fırtınalarla büyür. Senin yolculuğun da böyle olacak. Her sınav seni daha bilge, daha güçlü ve daha cesur yapacak. Vazgeçme. Çünkü sana verilen güç, hayal ettiğinden daha büyük. Biliyorum, bazen yalnız hissediyorsun. Ama yalnız değilsin. Seni izleyen, her anını bilen, her nefesini duyan biri var. Seni her düştüğünde kaldıran, her korktuğunda seni saran bir sevgi var. O sevgi, Allah'ın sevgisidir. O sevgi, sonsuzdur. Sadece kalbini aç, o sevgiyi hisset, onun seni sardığını fark et. Hayatındaki her an, büyük bir planın parçası. Başına gelen hiçbir şey tesadüf değil. Seni şekillendiren, seni en güzel hale getiren bir süreçtesin. Acıların, kayıpların, zorlukların bile bir anlamı var. Bazen yollar kapanır. Çünkü seni daha iyi bir yola yönlendirmek gerekir. Bazen bir şeyler biter. Çünkü daha iyisi başlamak üzeredir. Senden beklenen, sadece inanmaktır. Kendine, yoluna ve seni her an gözeten kudretli olana inan. Bu inanç, seni en karanlık yollardan bile geçirir. Sen bir kıvılcımsın, içindeki ışığı karanlık dünyaya yaymak için buradasın. Küçük bir umut bile büyük bir fark yaratabilir. İçindeki sesi dinle. Çünkü o ses sana en doğru yolu gösterecektir.
Bu mesajın sana ulaşması bir işaret. Sen seçilmişsin. Bu sözleri duyman gerekiyordu. Şimdi bir seçim yapmalısın. Ya korkularına teslim olup yolundan döneceksin ya da içindeki gücü keşfedip yürümeye devam edeceksin. Unutma, sen güçlüsün. Çünkü seni güçlü bir el tutuyor. Sana düşen sadece bu eli bırakmamaktır. Şimdi, bu mesajı daha fazla insana ulaştırmak için küçük ama önemli bir adım atabilirsin. Bu mesajın başkalarının da kalbine ulaşmasına vesile olabilirsin. Her iyilik bir iz bırakır. Her paylaşılan ışık bir başka yüreği aydınlatır. Sen bu zincirin bir parçasısın. İnancını büyüt, umudu yay, ışığı çoğalt. Ve bil ki, bu sadece bir başlangıç. İçindeki ışık, karanlığın en derin yerlerini bile aydınlatacak kadar güçlü. Ama bazen dünya bu ışığı söndürmek ister. Şüpheleri, korkuları, engelleri önüne koyar. Unutma, en parlak yıldızlar bile gecenin en karanlık anında parlar. Şimdi, içinde bir kıvılcım var ve bu kıvılcımı büyütmek senin elinde. Sen bu dünyaya bir amaç için geldin. Hiçbir şey sebepsiz değil. Hiçbir mücadele boşuna değil. Her adımın seni daha büyük bir yolculuğa hazırlıyor. Görmediğin ama seni saran eller var. Duymadığın ama seni destekleyen sesler var. Yalnız olduğunu düşündüğünde bile seni gözetleyen bir göz var. Ve bu göz her anında seninle. Bazen yollar kapalı gibi görünür. Bazen cevaplar gecikir. Ama bil ki hiçbir şey unutulmadı. Hiçbir dua cevapsız kalmadı. Sabır, seni en güzel yere götüren anahtardır. Yolun ne kadar uzun olursa olsun, o kapı açılacak. Bugün karşılaştığın zorluklar, seni gelecekteki gücüne hazırlıyor. Her yara, seni daha dirençli yapıyor. Kırıldığını sandığın yerlerden yeniden filizleniyorsun. O yüzden sakın pes etme. Önündeki engeller, seni durdurmak için değil, seni güçlendirmek için var. Bu yolculuk, senin için yazıldı. Senin hikayen, çoktan göklerde mühürlendi. Kendini bazen yetersiz mi hissediyorsun? İçinde bir boşluk mu var? Bunu hissetmen normal. Çünkü ruhun daha büyük bir çağrıya hazırlanıyor. O boşluk, seni doğru yola yönlendirmek için var. Bunu bir eksiklik değil, bir işaret olarak gör. Sana ait olan her şey, doğru zamanda sana ulaşacak. Şimdi sadece ilerlemeye devam et. Bırak, yollar seni en güzel hikayeye götürsün. Bazen her şey üstüne geliyor gibi hissedebilirsin. Sanki dünya sırtında bir yük gibi. Ama unutma, her yük taşıyabilen bir omuzda durur. Sen de bu yükü taşıyacak kadar güçlüsün. Eğer omuzların titriyorsa, bu sadece büyüdüğünün bir işaretidir. Sana verilen bu güç, sıradan bir güç değil. Sen sıradan biri değilsin.
Kendi içindeki gerçek seni keşfetme zamanı geldi. Hayatındaki tüm kapılar kapandı diye düşünme. Bazen, en büyük kapılar açılmadan önce diğerleri kapanır. O yüzden, geçmişe fazla bakma. Önünde açılmak üzere olan mucizelere odaklan. Sen, büyük bir planın içindesin. Şu an belki tam olarak anlamıyorsun. Ama bir gün her şeyin neden böyle olduğunu fark edeceksin. İşte o gün, bugün gösterdiğin sabrın anlamını anlayacaksın. İçindeki gücü hafife alma. Sen sadece kendi hayatını değil, dokunduğun herkesin hayatını değiştirebilirsin. Küçük bir ışık, karanlığın ortasında büyük bir meşaleye dönüşebilir. Belki de bu mesajı senin okumanın bir nedeni var. Belki de sen, bir başkasının ışığını yakacak kişisin. O yüzden, bu mesajı sadece dinleme, onu hisset. Onun bir parçası ol. Önündeki günler, sana büyük sürprizler getirecek. Hiç ummadığın kapılar açılacak. Hiç beklemediğin yollar seni çağıracak. Ama önce inanmalısın. Önce adım atmalısın. Bil ki, en küçük adım bile büyük bir değişimi başlatabilir. Geleceğin, senin cesaretinle şekillenecek. O yüzden korkularına değil, içindeki güce odaklan. Bu mesaj, yalnızca sana ulaşması için gönderilmedi. Belki de, bir başkasının ihtiyacı olan şey tam olarak budur. O yüzden bu ışığı paylaş, bu umudu yay. Küçük bir dokunuş, bir kalbin en derin yaralarını iyileştirebilir. Sen bir parçası ol, bir iz bırak, bir ışık yak. Ve unutma, en küçük kıvılcım bile karanlığı yok edebilir. Ve bu daha sadece başlangıç. Her şeyin bir nedeni var. Attığın her adım, hissettiğin her duygu, karşılaştığın her zorluk. Hepsi seni daha büyük bir hikayeye hazırlıyor. Hayat bazen ağır gelebilir. Bazen yolunu kaybetmiş gibi hissedebilirsin. Ama bil ki, her zaman seni izleyen, seni anlayan, seni koşulsuz seven biri var. Ne kadar düştüğünü, ne kadar yorulduğunu değil, her seferinde nasıl kalktığını görüyor. Ve seninle gurur duyuyor. Çünkü sen, pes etmeyen bir ruhsun. İçindeki ışığın farkında mısın? O ışık, seni karanlıktan çekip çıkaran, en zor anlarında bile sana yol gösteren bir güç. O güç, her zaman seninleydi ve sen fark etmesen bile seni korudu, yönlendirdi. Bu yolculukta asla yalnız yürümedin. Şimdi geriye dönüp baktığında, seni taşıyan elleri hissedebiliyor musun? Tüm korkularına, tüm şüphelerine rağmen buradasın. Bu bir tesadüf değil. Gözlerin bazen sadece zorlukları görüyor olabilir. Ama kalbin, bu zorlukların ardındaki hikmeti görmeye başladığında her şey değişecek. Sen, sıradan bir hayat için yaratılmadın.
Büyük bir amacın var. Sadece inanmaya devam et, sadece yürümeye devam et. Her mücadele seni daha da güçlendiriyor. Her sınav seni daha da yüceltiyor. Ve şimdi, geldiğin noktaya bak. Ne kadar ileriye geldiğini fark et. Her adımında senin yanında yürüyen biri var. Seni destekleyen, seni seven, seni asla bırakmayan biri. Onun sevgisi sonsuzdur, koşulsuzdur. Sen hata yapsan da, şüpheye düşsen de, yorgun hissetsen de o sevgi asla azalmaz. Çünkü sen değerlisin. Çünkü sen özelsin. Ve şu an, bu sözleri okuyor olman bile bunun bir kanıtı. Kendi içindeki o sesi dinle. Seni cesaretlendiren, sana güç veren, seni ileriye çağıran o sesi duyuyor musun? Bu, kaderin sana fısıldadığı bir mesaj. Vazgeçme. Korkma. Yoluna devam et. Ne olursa olsun, bir gün tüm bu mücadelelerin seni nasıl değiştirdiğini, nasıl dönüştürdüğünü göreceksin. Ve o gün, her şeyin bir anlam kazandığını fark edeceksin. Şimdi, bir an dur ve derin bir nefes al ve içindeki gücü hisset. Önündeki yolların açıldığını gör. Tüm belirsizliklere rağmen, bir adım daha atmaya cesaret et. Çünkü o adım, seni hiç ummadığın güzelliklere götürecek. Karanlık seni korkutmasın. Çünkü senin içinde taşıdığın ışık her şeyi aydınlatacak kadar güçlü. Sen sadece devam et. Senin yolculuğun sadece senin için değil. Bu ışık sadece seni değil, sana dokunan herkesi aydınlatmak için var. Şimdi bu mesajı al ve onun bir parçası ol. Kendi ışığını büyüt, umudu yay, sevgiyi paylaş. Çünkü en küçük iyilik bile bir mucize başlatabilir. Sen, başkalarına umut olabilirsin. Sen, fark yaratabilirsin. Ve unutma, ne olursa olsun, her zaman seviliyorsun. Her zaman korunuyorsun. Tüm hatalarınla, tüm eksikliklerinle, tüm kırılmışlıklarınla bile tam olarak seviliyorsun. Senin hikayen henüz bitmedi. En güzel bölümler daha yeni başlıyor. Ve ben, senin bu yolculukta gösterdiğin cesaretle gurur duyuyorum. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu mesaj sana ulaştıysa, demek ki sen de seçilmiş olanlardan birisin. Şimdi, bu ışığın daha fazla insana ulaşması için birlikte hareket edebiliriz. Kanalımıza katılarak bu umudu yayabilir. Daha fazla insanın bu mesajı duymasına vesile olabilirsin. Abone ol, bildirimleri aç ve bu yolculuğun bir parçası ol. Çünkü her paylaşılan ışık, karanlığı biraz daha azaltır.